Psikolog Anıl Bey ile beraberiz. Kendisine çocuklarımızla alakalı sormak istediğimiz, önemli gördüğümüz birkaç soruyu ileteceğiz şimdi. Öncelikle tekrardan teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için.
Rica ederim. Ne demek?
Sorularımızı işte bizim merak ettiğimiz, birçok ailenin merak ettiği soruları ben bir bilen olarak size iletmek istedim. Sizden cevap alalım, en azından aileleri doğru bilgilendirelim diye. Bizler çocuklarımıza oyuncak seçerken çok fazla seçici davranabiliyoruz bazen ama daha çok ailelerin alıştığı bir düzen var. Kız çocukları işte bebekle ya da evcilik oyunu oynar. Erkek çocukları araba, top vesaire oynar. Bu doğru bir yaklaşım mı yoksa oyuncakta cinsiyet olmaz mı?
Yani şimdi bu yaklaşım ne yetiştirmek istediğinize bağlı olarak değişir. Eğer ki yaşlarında araba sürmeye merakı olmayan, bu yüzden ehliyet almak bile umrunda olmayan, sadece eşine bağımlı olarak bir yerden bir yere ulaşımını sağlayan kız çocukları yetiştirmek istiyorsanız, mesela bir baba olarak yetiştirmek isterseniz kız çocuklarına hiçbir şekilde arabayla oynatmazsınız. Sadece Barbie, ev oyunları gibi şeyler alırsınız. Ya da silaha çok meraklı, askeri oyunlara çok meraklı, polisiye oyunlara çok meraklı ama hiçbir ev işinden anlayamayan, özellikle üniversite döneminde kendi eşyalarını toplayamayan, yemek yapmaktan aciz erkek çocukları yetiştirmek istiyorsak evet, bu şekilde bir ayrıma gitmeliyiz. Yani gitmeliyiz derken yetiştirmek istediğimiz nesil buysa böyle yapmalıyız. Ama yetiştirmek istediğiniz nesil ya da yetiştirmek istediğiniz gelecekteki çocuklar her şeyden anlasın, kız çocuğu arabayı da kullansın. Hem bu toplumsal statüdeki eşitliği de sağlamak için bir aşamadır aslında. Temeline indiğimiz zaman oyuncakların etkisini göz ardı etmek mümkün değil. Çünkü yani birçok çocuk, kadın işte bu yüzden eşine bağımlı. Çünkü hiç merak etmemiş, hiç araba oyunu oynamamış ki, hiç direksiyon oyunu oynamamış ya da hiçbir kamyonu sürmemiş. Yani merak etmiyor, içinden de gelmiyor birçoğunun. Bunun için aslında oyuncağın cinsiyeti olmamalı. Yani kız çocuklarını da arabayla oynatmalıyız. Erkek çocuklarını ev eşyalarıyla oynatmalıyız. Erkek çocukları hamurdan yemek yapıp getirdiği zaman yani elimizin tersiyle itip o kız oyuncağı oynamasan onunla, gel şurada araba sür, bak silah işte dersek bu çocuklardaki cinsiyet ayrımının daha da derinleştirecektir. Zaten şu an toplumun kanayan bir yarası bu. Böyle nesiller yetiştirmek istediğimizi de sanmıyorum. O yüzden oyuncak seçiminde çocuk, kızı ya da erkeği olmaz ki oyuncak firmaları da bunu çok yapıyor. Özellikle bebek oyuncaklarının hepsi pembe. Erkek oyuncaklarının birçoğu mavi renk. Bu da haliyle sizi buna zorluyor gibi. Yani erkek çocuğunuz varsa o Barbie'yi oradan alamıyorsunuz.
Mavi almak zorunda oluyor. Evet.
O mağazada da bir çekince alacaksınız. Erkek çocuğunuza Barbie alacaksınız. Kasiyer ne der?
Ya da onun o kasiyerin o anlık bakışları bile toplumsal olarak sizi bir baskılanma altına sokuyor, baskı altına sokuyor. Bu çok yanlış bir durum ki zaten şu andaki yetişkin nesilden bunu fark edebiliyoruz, yapılan yanlışlığı.
Evet.
Bence kesinlikle oyuncağın cinsiyeti olmamalı. Her çocuk her oyuncakla oynamalı. Çocuğun becerileri hangi yönde geliştirilmek isteniyorsa ya da hangi yönde eksikleri varsa ya da hangisine yetenekliyse o alanda oyuncaklar tercih etmek önemli burada, cinsiyet olarak değil. Yani el becerileri, ince motor becerisi geliştirmek isteniyordur. Oyun hamurları kullanılır, oyun hamurlarıyla yemek yapar gibi. Erkek çocuğu için de bu geçerli, kız çocuğu için de bu geçerli.
Peki bir de şunu sorayım yine oyuncakla alakalı. Artık bir oyuncak dükkanına gittiğimizde çok fazla çeşitli oyuncak, çok fazla çeşitli materyal ulaşabiliyoruz. Gerek internette gerek mağazalarda. Çok oyuncak mı çocuğun gelişimine katkı sağlar yoksa az oyuncak mı, ya da çocuğun gelişimine katkı sağlamak için oyuncak seçiminde dikkat etmemiz gereken püf noktaları var mıdır? Bununla alakalı bize yönelteceğiniz bilgiler var mı?
Şimdi bence çok oyuncak, yani bu benim şahsi fikrim, çok oyuncak çocukta doyumsuzluğa sebebiyet verir. Sürekli sürekli her gidildiğinde, her mağazaya gidildiğinde oyuncak alınması, ulaşılabilirliğinin kolaylaşması oyuncağın değerini çocuğun gözünde düşüreceğine inanıyorum ki bunu zaten çocuk vakalarda görmek mümkün.
Evet, düşürür.
Oyun terapi odalarında 400, 500, 600 çeşitten fazla psikolog arkadaşların oyuncakları vardır ama birçok çocuk kendi evinde çok fazla sayıda bulunan ve her gittiğinde rahatlıkla oyuncağa ulaşabilen çocuk o odalarda bile sıkılıyor ve çok hızlı sıkılma başlıyor. Çok çabuk eskitiyor. Yani bir oyuncağın kıymeti kalmıyor. Yani ideali yoktur tabii ki bunun, bu kişisel bir şeydir ama 3-4 haftada bir oyuncak almak yeterli olacaktır. İlla oyuncak almaya da aslında çok gerek var mıdır? Tabii ki oyuncaklar alınmalı. Eğer işine yarayacak oyuncaklar varsa, bir beceri eksikliği vardır ya da bir yeteneği vardır, onları desteklenir. Sadece oyun kurması amacıyla oyuncaklar alınabilir. Yani basit oyuncaklar sadece oyun kurma amacıyla. Her oyuncaktan da bir fayda ummamıza gerek yok. Zaten çocuk o oyunlar sırasında kendi hayal dünyasını genişlettiği için çok büyük bir fayda görüyor.
Aynen, doğru.
Bir ahşabın üzerine 5 tane çivi monte edip ya da vida monte edip tornavidayla sıktırmanız bile aslında bir oyun niteliğindedir. Ya da herhangi bir 3-4 tane kağıdı birbirine yapıştırıp bir oyun ya da bir bu origami tekniğiyle deniyor sanırım, katlayıp gemi yapıp suda yüzdürmeniz bile aslında çocukla kurulabilecek bir oyundur. Her oyun için oyuncağa gerek yok. O yüzden çok fazla oyuncak almak çok sağlıklı bir durum değil. Önemli olan kesinlikle işinize yarayacak oyuncaklar ve aynı zamanda bir oyuncağı alabilmesi için biraz da çaba sarf etmesi gerekir.
Tüketime alıştırmamak lazım.
Tabii 1-2 yaşlarından bahsetmiyorum ama 4'lü 5'li yaşlarda bu kadar kolay ulaşılabilir olması bu hayattaki diğer şeyleri de çocuğun genelleyeceği bir durum. Başka şeyler de çok kolay ulaşılabilirmiş gibi geliyor. Mesela ergenlerle çalıştığımızda şunu görüyoruz.
Çok bolluk ve böyle doyumsuzluk içerisinde büyümüş çocuklar sınav sırasında, sınava dönemlerine hazırlanırken hiç durumu önemsemiyorlar. Araştırmalarda da gösteriyor. O çok önemli değil onlar için. O durum çok önemli değil. Yani bir yeri kazanmak, bir yere gitmek, hayat kaygısı. Çünkü ne isterse ulaşmış durumda ve o da ulaşılabilir gibi geliyor.
Evet.
Onu da yaparım diyor. Yani özgüven o kadar yüksek, onu da yaparım, o da hallolur. Bir yolunu bulurum şeklinde düşünüyor ama tabii çok büyük hüsranlara, hayal kırıklıklarına uğruyorlar. Bir emek sarf etmeden böyle şeyleri elde edebileceklerini düşündükleri için. O yüzden çok oyuncağa gerek yok. Önemli olan ebeveynleriyle beraber kaliteli vakit geçirebileceği, oyuncağın hiçbir kalitesinin önemi yok.
Kaliteli vakit geçirmek.
Kalitesiz bir oyuncak da olsa ebeveynleriyle beraber çocuk kaliteli bir vakit geçirebiliyorsa, anne baba zaman ayırabiliyorsa, ki bence oyuncaktan çok daha değerli yarım saat ya da 45 dakika bir babasıyla oyun oynayan bir çocuğun ya da annesiyle oyun oynayan bir çocuğun kesintisiz herhangi bir oyuncağa ihtiyaç duyacağını sanmıyorum.
Evet.
Çünkü en basiti saklambaç oynayarak büyüdük. Sokakta hiçbir materyale de gereksinim yok. Yani duvarın arkasına saklanın, taşın arkasına saklanın.
Evet.
Ortada oyuncak yok ama oyun saatlerce sürüyor ve herkes sıkılmadan oynuyor gibi düşünebiliriz.
Geçen haftalarda, yaklaşık bir ay kadar önce gerçi, sosyal medya hesabımda çocuklarla alakalı, çocuklarımızla alakalı öpmebeni ve dokunmabana diye iki farklı proje başlattım. Ve oldukça da ilgi gördü. İlgi gördü derken büyük bir kesim tarafından ilgi gördü ve bir kesim tarafından da tepki çekti. Yani çocuğumuz sevgisiz mi büyüsün, çocuğumuz ilgisiz mi büyüsün diye tepkiler de aldık. Bu konuda sizin mahremiyet konusuna verdiğiniz önemi bildiğim için, bunu daha önce de konuştuğumuz için ben bunu asıl size sormak istiyorum. Sizce öpmebeni, dokunmabana gibi tepkiler ebeveynlerin, yeni nesil ebeveynlerin şımarıklıkları mıdır? Yoksa biraz da zamanın gerektirdikleri
Yani bu şımarıklık mıdır? Değildir. Şöyle bir gerçeklik var. 4 çocuktan biri, daha önce de söylediğim gibi bu istismar konusunda taciz, bu ülkede, dünya genelinde özür dilerim, tacize uğruyor. 5 çocuktan ikisi de bu ülkede tacize uğruyor, istismara uğruyor.
bu ülkede?
Daha doğrusu istismara uğruyor. Şimdi böyle bir düzenek içerisinde bu şımarıklık olarak varsayılmamalı. Tabii ki her dokunuş, her sevme, her yani öpme diyemeyeceğim çünkü öpme bambaşka bir eylem. Tanımadığınız ya da bilmediğiniz birinin çocuğunu öpmek ne derece doğrudur? Ya da tanısanız bile tabii ki hani 0-1 yaş aralığında, 0-2 yaş aralığında çok sevimli gelir. Bu da izin alınarak yapılabilir yabancı biri tarafından. Yani biz bunu da mahremiyet eğitim verirken de savunuyoruz. Yani çocuğa öperken seni öpebilir miyim diye sorarsınız. Eğer çok yakınınızdır ve kanınız kaynıyordur. Çok da sevimli bir çocuktur. Seni öpebilir miyim diye izin alırız. Çocuk öptürmek istiyorsa öperiz çünkü öbür türlü çok boğuyoruz. Tamam, kültürel olarak Toplumumuz olarak dedelerimiz bizi hep böyle sevdi. Kucaklarında büyüdük, sırtlarında inmedik ama işin bir de gerçeklik yanı var. 5 çocuktan ikisi çok büyük bir rakam. 100 çocuktan bir tanesi değil, 5 çocuktan 2 tanesi.
Evet.
Böyle olduğu zaman ben kime güveneceğimi bilemiyorum. Şimdi normal sıradan insanların ya da başka işle uğraşan insanlar için çok uzakmış gibi görünüyor. Birçok insan şu anda çocuğunun istismara uğradığının farkında değil. Çünkü çocuk söylemiyor. İnanın söylemiyor. Yani o hani dokunabilirsin, öpebilirsin rahatlığı şuradan geliyor büyük ihtimalle. Bilinmiyor. Yani bilmediğiniz şeyden, görmediğiniz ya da size uzak olan bir şeyden çok fazla endişe duymazsınız. Yani bugün Türkiye'de tsunami'den çok endişeleniyor muyuz?
Aynen.
Yani bize çok uzakta bir kavram gibi geliyor. Bu da onun gibi insanlara çok uzakta geliyor. Çünkü yaşanmışsa da hiçbir şekilde haberleri yok. Çocuk da bambaşka bir travma şeklinde açığa çıkmış. Ebeveyn bunu göz ardı etmiş. İlla öperek mi sevmek gerekir? Bir de hani bu açıdan bakmak gerek. Sevgi öperek mi verilir?
Sevgiyi göstermenin başka yöntemi de var.
Yani evet, çünkü biz yürüttüğümüz seanslarda şunları fark ediyoruz. Ebeveynler genelde yeni modern toplumda aslında çocuklarını böyle çok öpüyor, kucaklıyor gibi de görünse bile ilgisizler aslında. Yani ilgi eksikliği var. Yani 8 saat, 9 saat, 10 saatlik mesailer, eve geldikleri zaman televizyon açılması, 2 saat, 3 saat televizyon açımı, o sırada 1-2 dakika, 10 dakika, 20 dakika çocuğu biraz sıkıştırıp öpmek mi sevmek peki? Yani işte orada sevgi kavramını biraz değerlendirmek lazım. Hani öyle bir eleştiri gelmiş ya, yani çocuğumuzu sevemeyeceğiz mi? Sevgisiz mi büyüteceğiz? Sevgiyle büyütmek illa dokunmak mıdır? Yani dokunmadan sevemez miyiz çocukları? Çünkü biz sürekli çocuklarla seanslar yürütüyoruz ve çocuklara herhangi bir dokunmadan çocuklar bize bağlanıyor, gitmek istemiyorlar, odadan çıkmak istemiyorlar, o oyun ortamından çıkmak istemiyorlar. Demek ki sadece sevgi dokunarak ya da öperek olmuyor ki bu dönemde ebeveynler hassas, hassas olmalarını da bence saygı duymak lazım. Yani saygı duyulacak bir şey. Çünkü bilemezler nereden geleceğini. Çünkü bunu çok yaşadık. Amcası tarafından, dayısı tarafından haberlerde hiçbir şey bilinmiyorsa Google'a yazdıkları anda yüzlerce aile içi cinselistismar vakası çıkacak.
Aynen.
Yani bence bunu hor görmemeliler. Dokunmadan da sevilme kesinlikle mümkündür. Ve hatta daha kaliteli de vakit geçirebilirler. Çocuğun gönlünü fethetmek sadece dokununca öpünce olmaz. Anne babası bence yeterince dokunup ya da öpüp seviyordur. Dışarıdaki bir çocuğun zaten bizim öpüp okşamamıza ihtiyacı olduğunu ben düşünmüyorum. Yani çok bir örnek olarak değerlendireceksek sizin çocuğunuzun benim onu sevmeme ihtiyacının olduğunu ben düşünmüyorum. Zaten siz yeterince gerekli sevgiyi veriyorsunuz. Ha, vermiyorsanız da bunu zaten benden karşılayamaz çocuk. Yani ben sevdiğim zaman sizin yerinizi tutamam ki.
Evet, aynen.
O yüzden başkasının çocuğunu çok öpmeye, dokunmaya gereksinim olduğunu düşünmüyorum. Öğretmenler, belki öğretmenler için bu istisnai bir durum. Çünkü sınıf içerisindeler, çocuklarla çok uzun süre beraberler. Saçlarını okşayabilirler, sırtlarına aferin diyebilirler. Bunlar gayet normal. Hani bu öğretmenleri sadece bu konudan tenzih edip diğer sıradan bizim Yolda gördüğümüz çocukları öpmenin, sevmenin makul olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Doğru da bulmuyorum. İnanın doğru bulmuyorum yani. Bence şımarıklık değil. Kesinlikle bir önlemdir. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Tedbir bizden, takdir Allah'tan demekten başka şansımız yok.
Biraz daha büyük yaş aralığına gidecek olursak, tam okullar açıldı, kreşe başlangıç, okula başlangıç dönemleri. İlk defa evden çıktı çocuk ve kreşe başladı. Büyük bir kriz anı da olabilir, hayat değişikliği de olabilir ama çocuğun hayatı bir değişiyor. Artık eskisi gibi olmayacak, dış dünyaya başladı. Tabii doğal olarak tepkileri de buna göre değişik olabilir. Anne babalar nasıl hareket etmeli? Çocuğun kreşe alışması, oryantasyon dönemi sırasında anne babaların vermesi gereken tepki ya da çocuğu kreşe gönderirken ona o kreşi nasıl anlatmaları gerekiyor? Bununla ilgili de biraz konuşsak.
Şimdi ben gene şey diyeceğim, sakin olun, süreci sakin bir şekilde yönetin diyeceğim ama hep sakin olun diyormuşum gibi geliyor. Hep sakin olun diyormuşum gibi geliyor. Bu süreçte ya dört dörtlük ebeveynlik ya da dört dörtlük çocuk yetiştirme gibi bir şey zaten mümkün değil.
Aynen.
Ya da çocukta hiç travma olmadan mükemmel bir çocuk yetiştireceğim, o da bir ütopya. İlla ki bazı şeyler olacak. Bu dediklerimiz ya da anlattıklarımız sadece dikkat edilirse daha iyi olacak noktalar. Bu noktada çocukta travma olmaması da hayatı boyunca çok mümkün gözükmüyor ama biz burada en az zararla çıkartalım bu çocuğu. Yani en az zararla büyütelim, en az şekilde zarar görsün diye düşünüyoruz.
Aynen, aynen.
Oryantasyon dönemi dediğimiz dönemde okulların ilk açıldığında <clears throat> öncelikle anaokulları ve kreşlerdeki rehber öğretmenleri ya da psikologlar tarafından varsa destek almaları, birebir görüşmeleri daha sağlıklı olacak kreşe götürenler için. Eğer durum çözülemiyorsa bunun yani sebeplerini, çocuğun gözündeki sebeplerini çok küçümsememek lazım. Birçok ebeveyn bu hataya düşüyor. Yani çocuğu bırakıyor ve ne olacak ki? Hadi git ağlama, yani bak biz de işe gidiyoruz gibi. Çocuğun duygularını ya da korkusunu küçümsememek lazım. Çünkü çocuk için gerçekten çok büyük bir süreç. İlk işe başladığınız zaman hatırlıyor musunuz? Ya da ilk liseye başladığınız, ilk üniversite sınıfına girdiğinizde o kapının açıldığı zaman amfide 100-150 öğrencinin arasından geçerken, yani ben şahsen hatırlıyorum çok heyecanlı bir şekilde biz bile 18-19 yaşlarında, 25'li yaşlarda bu kadar heyecanlı başladık bu ilklere.
Tabii ki. Ve aynı zamanda kaygılı.
Ve kaygılı. Çünkü kimle tanışacağımızı bilmiyoruz, başka bir şehre gidiyoruz, nerede yaşayacağımızı bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Çocuk için de bu aynı. Çünkü ev dışında çok fazla bir sosyal ortam gördüğünü sanmıyorum. Yani daha uzun süre, bu kadar uzun soluklu çok fazla en azından bırakan aile yoktur başka bir yere çocuğunu. İlk defa bir yere 6 saat, 7 saat, 8 saat gibi sürelerde çocuklar teslim edilecek ve çocuk ilk defa aileden bu kadar ayrı zaman geçirecek. Yani anneannesi, babaannesi ya da evdeki bakıcısı olsa bile ortamı değişecek. En önemli etmen bu. Çocuk birdenbire kendi evinden herkesin evine gidiyor. Yani orası toplu bir alan ve kamusal bir alan.
Evet.
Herkese ait. Kendi evindeki gibi özgür değil.
Belirli başlı kuralları var. Yani kendi evinde kendi kuralları geçerliyken bir de birdenbire herkesin kurallarının geçerli olduğu bir yere gidiyor. Kendi evinde sadece ilgi ve sevgi ona aitken, ki zaten kardeş kıskançlığında da ilgi ve sevgi ikiye bölündüğü anda birdenbire ortaya çıkıyor. Yani başka bir çocuk daha dünyaya geldiği anda çocuk bunun bile travmasını nasıl yansıtıyor aileye?
Evet.
İki çocuğu olan ebeveynler bunu çok net biliyordur. Bu durumda da birdenbire 50-60 tane çocuğun yanına gidiyor. Ama orada bir öğretmen var ve sınıfında 10-15 tane çocuk var. Tabii bu süreçte çocuk teklikten çokluğa geçiyor. Yani çocuk için çok kompleks bir şey. Aslında çocuğun duygularını çok küçümsememek lazım. Korkularını çok küçümsememek lazım. Ona süre vermek lazım. Okula ilk gün bırakıp hani ağlasın tamam alışır deyip arkamızı dönüp çekip gitmek çok sağlıklı değil. Çünkü aslında bir ayrılık kaygısı yaşıyor çocuk.
Tabii.
Beni terk ediyorlar korkusu yaşıyor. O yüzden ilk gün bir saat, sonraki günler tabii bu çocuğun gelişimine göre, sosyalliğine göre bazı çocuklar gerçekten ilk gün 4 saat, 3 saat kesintisiz durabiliyorlar ve hiç sıkıntı yaşamıyorlar. Ama normali bu işin doğalı 1 saat, 1,5 saat gibi ilk gün bırakırsınız. Sonrasında bunu sistematik olarak arttırırsınız. Yani her gün birer saat ya da 40'ar dakika fazla duracak şekilde bir haftayı bu şekilde atlatılabilir. Modern toplumda çalışan anne baba bunu başarması çok kolay değil. Bu kadar izin alması çok kolay değil ama en azından yarım gün bırakmasını tavsiye ederim bu durumda.
Kesinlikle.
Çünkü yapabilecekleri bir şey yok. Onları da anlıyorum. Gerçekten elleri kolları bağlı. Bu durumda okulla ilgili çocukla konuşabilirler. Yani okulda ne yaptın? Arkadaşının hangisi saçlarını örmüştü? Hangisinin pantolonu vardı? Hangisi seninle aynı renk giyinmişti? Öğretmeninden nasılsınız? Öğretmenle ilgili detay sorular sorularak çocuktaki okul kavramı iyileştirilebilir, iyi yönde. Ama şu şekilde kesinlikle sorular sormamalı. Okulda bugün kavga ettin mi? Olumsuz soruları yönlendirmemeliyiz. Ya da okulda bugün çok ağladın mı? Bunları çocukta uyandıracak, bu tarz duyguları uyandıracak sorulardan kaçınıp bunun yerine arkadaşlarınızla iyi geçindiniz değil mi bugün gibi sorular sorulup çocuk okula ısındırılabilir. Sistematik olarak müsaitse zamanları zaman olarak artış gösterir. Yavaş yavaş bırakılır. Rehber öğretmeni ya da psikolog varsa kesinlikle <clears throat> buralarda bu kişilerden destek alınmalı. Ne olacak ki denmemeli. İşin uzmanları oralarda varken, kurumlardayken onlardan fikir almak, destek almak ve yardımlarını almak kesinlikle işlerini çok büyük ölçüde kolaylaştıracaktır. Problem yaşıyorlarsa bu konuda daha mevcudu az anaokullarını ya da öğrenci sayısı az olan okulları tercih ederlerse daha yoğun ilgiyle karşılaşacakları için oryantasyon dönemleri daha kolay geçecektir.
Doğru.
Çünkü öğretmenin 8 öğrencisi vardır. Diğer sınıfta 20 öğrenci vardır. 8 öğrenci içerisinde ilgilenme oranı ve zaman miktarı, ilgilendiği zaman miktarı daha büyük olacaktır.
Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bu arada sizin de muhakkak sorularınız olacaktır. Konuyla alakalı ya da değil. Yorumlara yazarsanız bir sonraki videoda kendisine bu sorulardan da sorup tekrar cevabını Alıp sizinle paylaşırız. Daha faydalı videolara da ulaşmış oluruz, sizinle buluşturmuş oluruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.